Herkese iyi akşamlar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Daha önceden 30'a katlanın 50'ye katlı olacağını sizlerle paylaşmıştım. Gün geçti ki bayilerdeki arkadaşlar da bunu söyledi ve 30'a katla kartları bildiğiniz üzere ve bugün bazı arkadaşlarımın da elinde gördüm. 50'ye katlı olarak geldi. Ancak bunu alıp ilk kartları yorumlayan arkadaşların kuponlarının çoğu boş çıktı. Zarar edenler de var. Aman diyelim, dikkatli olun. 30'a katla değil 50'ye katlı da olsa 100'e katlı da olsa her zaman dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Peki bugünkü kartlarımız her yönde kazan, mega altın, süper altın. Bugün Nursen Yürük adına bir adet mega altın kazıyacağız ve bir adet her yönde kazıyacağız. Şansımız daim olsun. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. Süper altın bonuslarında herhangi bir şey yakalayamadık. İlk sıramız 2 milyon, 2 milyon 120, ikinci sıra 30, 30, 300, son sıra 120, 20 bin, 30. İlk kartımızda üçlü 30 yakaladık arkadaşlar. İkinci kart, birinci bonus 2 ve 3 boş. İlk sıra 20.000, 30 TL, 120, ikinci sıra 1500, 2 milyon, 20 bin, 2 milyon, 120 ve 5000. Bu kartımız boş arkadaşlar. İkişer adet aldık kartlar. Bu kartları kazıyacağız sizlerle beraber. Bu kartımızı söz verdiğim bir ablamız var. Hemen ismini yanlış söylemeyeyim. Bir saniye bekleyin. Yanlış da yapmak istemiyorum. Kimseye de ayıp etmemiş oluruz. Evet. Özge için kazıyalım. İlk sıramız çapraz gidelim. Tavşan, bavul, bavul. Yukarıdan aşağı tekrar tavşan. Altı nar oldu. Şöyle açalım.
Evet. Yan yana kaybettik. Yukarıdan aşağı kaybettik. Çaprazda da kaybettik. Bu kartımızda. Bu da Nursen Hanım için olsun. Kızı için kazıdım ama herhangi bir şey yakalayamadık. Çok uzun zamandır söz vermiştim. Kendisi ve kızına. Kısmet bugüneymiş. Mega'dayız. 8, 12, 15, 30, 29 ve 14 arayacağız. 5, 27, 23, 13, <clears throat> tekrar 27, 6, tekrar 13, bakın 27, 13, 13. Enteresan. Ardışıklar bayağı çıkmaya başladı. 28, 17, 16, 3, 2, 22, 21, 18, son sıra 4, 9, 11, 20 ve 1. Herhangi bir şey yakalayamadık. Bonuslar ev, atnalı, kedi ve elmas. Onu da şu şekilde gösterelim sevgili arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Nursel Hanım, verdiğim sözü tutmuş oldum siz ve kızınız için. Tekrar her yöndeyle devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, her yönde kartı zaten çok basit ve hızlı. Yan yana kaybettik. Yukarıdan aşağı kaybettik. Çaprazları da kaybettik. Bu kartı seviyorum. Kısa ve öz. Gecenin son kartı Mega'dayız. Bakalım Mega'nın son kartında bir şey yakalayabilecek miyiz? 3, 14, 12, 36, 26'yı arayacağız. 15, 25, 4, 27, 22, 16, 2, 11, 20, 8, 10, 24, 5, 21, 1, 7, 17, 28, 18 ve 19. Buradan yine bir şey yakalayamadık. Bonus kısmına geçelim. Saat, araba, yat ve uçak.
Bugün arkadaşlar 460 liralık kart aldık. Sadece 30 TL bir ödül yakaladık. Süper altında gördüğünüz üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. 50'ye katlıyı tabii ki deneyeceğiz ve tanıtacağız sizlerle, sizler için. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın.